Bir şey olur mu? Bir şey olur mu?
Böyle küçük bir kaza atlattınız herhalde.
Abi teşekkür ederim. Ya ben anlamadım ne olduğunu. Ben işte ya tıraşımı yapıyordum burada. İşte tıraş ediyordum. Bu tarafa geçtim. Hani yapıyorum öyle. Hani zaten iki seneden beri sağlam burada. Bir şey olmadı. Tam hani artık herhalde çürümeye başlamış. Bir baktım güp indi yere. Ben anlamadım. <laughs> Ondan sonra ayağıma geldi işte. Öyle bir ufak bir hem güldük, eğlendik. Yani ben öyle çok canım yanmadı zaten. Öyle sadece.
Herhangi bir yaralama bir şey oldu mu?
Hayır hayır.
Hiçbir şey olmadı değil mi?
Hayır olmadı.
Ayağının dibine mi düşüyor tam olarak?
Ha, dibime düştü. Zaten topuma düştü buraya.
Hı hı.
Topuma düştü. Düşüşü birlik. Ben zaten anlamadım ne olduğunu. İlk baş hissetmedim ben. Bir baktım. İndi yere baktım ama ne oluyor falan filan derken öyle.
Ne zannettin yani? O anda neler hissettin?
Ben aslında ne oluyor dedim yani. Bir şey zannetmedim. Bir şey göremedim. Ondan sonra yere bir baktım. Baktım bu.
Hı.
Aynen yere bakınca anladım.
Geçmiş olsun tekrardan.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Orada. Totem totem getiriyoruz. Doğru. Sağ söyledim, sağ söyledim, unuttum. Sonunda şey alıyor kanka ya. Sapla. Sökeceksin. Bak sen şimdi eve gidince ya. Şimdi ara saplamayı alacağız ya. Eve gidince.